Berlin'de bir konferansa katıldık. Ee, Avrupa'daki e, Alevi Hareketi'nin düzenlediği çeşitli bileşenlerin olduğu bir konferanstı. Ve bu konferansın sonuç bildirgesi yayınlanacak elbette ki. Önemli ve kıymetli bir çalışmaydı. Eş Genel Başkanımızla birlikte geldik.
Tülay Hatimoğulları.
Konuş Evet, Tülay Hatimoğulları arkadaşımızla birlikte çalışmayı gerçekleştirdik. Son derece önemliydi bizim açımızdan. Sonuçları itibariyle de yapılan konuşmalar, sonuç bildirgesinde görülecek ki gayet iyi bir konferans oldu.
Hı.
Bu süreç başladığından beri, aslında başlamadan önce de biz Alevi örgütleriyle, Alevi örgütlerinin temsilcileriyle, çeşitli kentlerdeki cemevleriyle sürekli ilişki halindeyiz. Onlarla bilgi alışverişi yapıyoruz, görüş alışverişi yapıyoruz, onların görüşlerini öğreniyoruz, eleştirilerini alıyoruz. Bizim için çünkü Alevi toplumunun Türkiye demokrasisinde en önemli dinamiklerden biri olduğunu biliyoruz. Bu sadece Barış ve Demokratik Toplum Manifestosu ile alakalı değil, önceden de yaptığımız çalışmalar bunlar.
Hı hı.
O bakımdan önemli. Tabii bu süreci kıymetli kılan, bu süreci farklı kılan kuşkusuz Türkiye'deki siyaset dünyasında farklı dinamikleri var. İşte yirmi yedi Şubat'taki Sayın Öcalan'ın deklarasyonuyla birlikte başlayan, aslında Ekim'de Devlet Bahçeli'nin grubumuza giderek tokalaşmasıyla birlikte başlayan ve neredeyse bir yılı aştı, evet bir yılı aşan bir süreç oldu.
Hı hı.
Bir e, diyalog ve müzakere süreci diyelim. Mesela bazı e, basın yayın organları ya da bazı kişiler barış süreci olarak addetse de bu henüz bir barış diyebileceğimiz bir süreç değil, bir diyalog ve müzakere zemininin yürütüldüğü bir süreç.
Hı hı. Hı hı.
O bakımdan böyle görmemiz lazım. O da şöyle bir duyguya tekabül ediyor. Barış dendiğinde hani ne barışı, nerede barış, ne oldu, bu olmadı, şu olmadı gibi sorulara tekabül ediyor.
Barışa giden diyalog ve müzakere süreci.
Evet, müzakere süreci olarak değerlendiriyoruz bunu. Şimdi Alevi toplumuyla tabii bu süreç başladıktan sonra hızlı bir şekilde e, çok sayıda toplantı aldık. Hem parti içinde toplantılar hem de farklı kesimlerle, farklı inanç gruplarıyla da yaptığımız görüşmeler, istişareler oldu. E, Ben daha önce de programımıza katılmıştım, bunları izah etmiştim ama böyle kısaca üzerinden geçecek olursak tüm diyelim ki işte Süryanilerle, Çerkezlerle, Ermenilerle, Romanlarla, Alevilerle çok sayıda bu süreci anlatan, onların görüşlerini alan toplantılar aldık.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kimisi atölye çalışması, kimisi mahalle çalışması gibi sokakta oldu. Ve bütün bu çalışmaların bizim açımızdan zaten olması gerekendi. Fakat bu süreci önemli kılan, yine dediğim gibi, bu Barış ve Demokratik Toplum Manifestosu'nun ne anlama geldiğini anlatmak da bizim için önemli olan.
E, peki Aleviler buna nasıl bakıyor? Alevilerle yaptığımız sayısız görüşmeler, istişareler oldu. Hem Alevi sivil toplum örgütlerinin, S T K'ların e, temsilcileriyle, cemevi başkanlarıyla yaptıklarımız ama ayrıca da zaten rutin olarak Alevi örgüt başkanlarıyla, eş genel başkanlarımızla birlikte yaptığımız görüşmeler var. E, bu görüşmeleri çok dostça, çok e, gerçekten e, içeriden hem eleştirilerini, hem duygularını, hem düşüncelerini alıyoruz.
Hı.
Zaten de e, toplumu tanıyoruz, aynı coğrafyada yaşıyoruz. Kaldı ki ben de zaten bir Aleviyim.
Ya DEM Parti zaten biraz da Alevi partisidir.
Evet. Evet, bir, bir, bir kadın partisi, bir Alevi partisi tabanı buna müsaittir.
Yani dayandığı sosyal taban. Evet. Evet.
Evet. Dolayısıyla yani bu kadim inancın zaten yani şu cümle boşa söylenmiş bir cümle değil. yetmiş iki millete aynı nazarda bakmak aslında biraz kimi çevreler klişe haline getiriyor, sıradanlaştırıyor. Bence çok derin bir felsefesi var.
Evet.
Hiç sıradan bir şey değil. Alevi temsilcileri bu sürecin pozitif ilerlemesi, doğru bir şekilde ilerlemesi, onurlu bir barışa evrilmesi için Alevi toplumu buna el veriyor. Yani bizim aldığımız sonucu söylüyorum.
Hı hı.
Birisi bu. Diğeri e, Alevi toplumu ama aynı zamanda kaygılı tabii ki. Şimdi bunu da hani görmemezlikten gelemeyiz.
Hı hı.
Olanı da yokmuş gibi sayamayız.
Tabii canım. Evet.
Bir e, e, kaygılı ruh hali var. Bu kaygılı ruh halinin de normal olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü Alevi toplumunun da geçmişten getirdiği çok ağır bir tarihi hafızası var. Biz buna kimisi travma diyebilir, kimisi işte yani bir hafıza var ve bu hafızaya da devlete güvensizlik var, iktidara güvensizlik var. Bırakalım son yirmi üç yıllık A K P M H P hükümetinin e, Aleviler için e, ne manaya geldiği, nasıl, neye tekabül ettiğine dair hepimizin bir şeyi var.
Hı hı.
E, yaşıyoruz, içindeyiz çünkü bizzat canlı tanıklarıyız. E, o nedenle e, evet, evet.
Devletten hiç iyilik görmedi ki Aleviler. Yani o nedenle devlete karşı güvensizlik duymalarının anlaşılmayan bir tarafı yok. Buyurun.
Yok yani ben bu temkinli iyimserlik ya da temkinli alınganlık halinin normal olduğunu düşünüyorum.
Hı.
Evet. Çünkü bu, bu, bu toplumun yaşadığı şey ve dolayısıyla normaldir e, böyle olması. Bütün bu e, önerileri ve dikkatleri de buna çekiyorlar. Dikkat edin, kandırılmayın. Alevi toplumu barıştan yanadır. Biz de barışın olmasını istiyoruz. Çünkü Türkiye'deki tek sorun Kürt sorunu değil, aynı zamanda Alevi sorunudur. Aynı zamanda Alevilerin eşit yurttaşlık sorunudur. Aynı zamanda kadın katliamlarına karşı bir sorundur. Doğanın tahribine karşı bir sorundur. Bütün bu sorunlar birbiriyle e, İlişkilidir nihayetinde ve e, Alevilerin de e, aslında ta Osmanlı'dan beri getirdikleri, ayrımcılığa uğradıkları, katledildikleri, kimi zaman fiziksel, kimi zaman da kültürel soykırıma uğradıkları ve asimilasyonun son dönemlerde hızlandığı Alevi toplumuna karşı bir süreç yaşıyoruz. Bu süreç Türkiye Alevi Hareketi açısından ifade edecek olursa, son dönem aslında Alevi sivil toplumun liderleri, öncüleri, şöyle söyleyebilirim, birlik ve beraberlik konusunda bundan önce olduğundan daha iyi bir durumdalar. Yani daha çok bir arada durma, daha çok birbirine kenetlenme, birlikte iş yapma ve e, hani bu diyoruz ya, yol bir sürek bin bir, e, bunu e, şu anda e, birbirlerine kenetlenerek, tabii ufak sorunları olacak, tabii ki farklılıkları olacak, tabii ki e, bütün bunları görmezden gelmezler ama ben bulundukları noktada bu arayışlarının kıymetli olduğunu, bir araya gelmenin iyi olduğunu, bize dönük olana da evet evet süreci çok net bir şekilde bu sürece destek olacaklarını her şekilde ifade ettiler.
Hı hı. Süreci de destekleyeceğini. Hı hı.
Berlin'deki konferansta da ifade ettiler. Ankara'daki görüşmelerimizde de bu çok net bir şekilde ifade edildi.
Peki şunu